Tarzınızı Klasik Gold kuyumculuk ile bütünleştirin. Klasik Gold Edirne Londra Camping tesislerinde yirmi dört saat hizmetinizde. Klasik Gold, Türkiye'ye girişte uğrayabileceğiniz ilk adresiniz. Adres: Kapıkule yolu üzeri Londra Camping tesisleri. Telefon sıfır beş yüz kırk üç dört yüz on sekiz on sekiz seksen dört. Yakıtta motorun ve cebinizin dostu Petrol Ofisi Karpet Edirne Şubesi olarak üstün performans ve daha fazla kilometre ile siz değerli müşterilerimize yirmi dört saat hizmet vermekteyiz. Petrol Ofisi Karpet Edirne Şubesi'nde motorunda yüzde yedi indirim. Market ve self servis oto yıkamanın da yer aldığı Petrol Ofisi Karpet Edirne Şubesi'nde farkı yaşayın. Karpet Petrol Ürünleri Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi Petrol Ofisi Edirne Şubesi. Adres: Abdurrahman Mahallesi, Talat Paşa Caddesi, No altmış bir, Taksim bir, Erasta A V M yanı, Edirne. Telefon sıfır iki yüz seksen dört iki yüz on üç on beş elli beş.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Türkiye'nin en büyük ayçiçek yağı üreticisi Trakya Birlik'ten.
Gayrimenkul almak veya satmak önemli bir karardır. Yeni bir ev alırken kime danışırsınız hiç düşündünüz mü? Güvenilir bir görüş raporu almak ve gayrimenkulünüzün değerini öğrenmek için evini bize sor nokta com hizmetinizde. Türkiye genelinde profesyonel ekibimizle size destek vermek için çalışıyoruz. Mülkünüzün gerçek değeri için gayrimenkul değerleme uzmanlarımızdan yardım alabilirsiniz. Evini bize sorla doğru ve güvenilir bilgi sahibi olun. Hizmetlerimiz sayesinde gizlilik kurallarına uygun, gerçek ve tüzel kişilerce hazırlanmış en güvenilir bilgilere ulaşın. Evini bize sor nokta com gayrimenkulünüze değer verir. dört yüz kırk dört elli elli birden bizi arayabilirsiniz.
Eğlencenin kalbi Altunan Luna Park ile atıyor. Sevdiklerinizle mutlu anlar biriktirmek, hayatınıza heyecan ve eğlence katmak için sizleri her yaşa hitap eden Luna Park'ımıza bekliyoruz. Haftanın yedi günü yeni açılan sabit yerimizde on üç ile bir saatleri arasında sizlere en iyi hizmeti vermeye hazırız. Altunan Luna Park. Adres Karaağaç yolu üzeri iki köprü arası Polis Bahçesi yanı.
Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde iyi giden bir Edirnespor'umuzun hocası bir an önce istif, yani aniden istifa etmesiyle hepimiz çok yaşadık. Bununla ilgili herkes şimdi sosyal medyalarda ve bilgi kirliliği var. Onunla ilgili bir açıklama yapmak için Levent arkadaşımızla beraber basın toplantısı gerçekleştirmek istedik. Olayla ilgili maç gününün dönüşünde ben olayı tam size anlatayım ki bilin, herkes bilsin bu konuyu. Karşıyaka maçındaki mağlubiyetten sonra hoca bizden zaten istifamızı istemişti. Yani başarısız olduğunu söylemişti kendisi. Ancak biz ona hocam, hocamıza söyledik. Çünkü genel anlamda baktığımızda hocamız ve Edirnespor başarılı bir grafik sergiliyordu. Çünkü neden? Takımımız beklenilenin üstünde performans sergiledi ve şu anki bütçelere de baktığınızda ligimizde bütçe anlamında en az bütçeli takımlardan biriyiz. Geçen sene olduğu gibi. Ama fakat iyi bir oluşumla takım olduk. Yani sonuçta oyuncu kardeşlerimizin hepsi güzel mücadele ettiler. Yani bugüne kadar beşinci sırada tamamladık. Yani bugün itibar, dün itibariyle işte hocamız bize ayrılmak istediğini, toplantı yapalım, toplantı yapalım, benim görüşmem lazım dedi. Ben de normal bir toplantı sandım. Fakat kendisi geldiğinde ben ayrılmak istiyorum dedi. Biz hatta ondan sonra şaşırdım. İlk önce ben yalnız gitmiştim. Çünkü böyle bir gündemin olacağını bilmiyordum.
İşte öyle bir anlattı ki ben çok mutsuzum. Oyuncularla bir türlü anlaşamıyorum artık. İşte bu mağlubiyetlerden sonra kendim başarısızım. Benim hedefim şampiyonluktu falan gibi konuşmalar yaptı. E, ailesinde de eşiyle ilgili bir doğum şeyi de olduğu için ben de ister istemez yani insanız normal bir şekilde üzüldüm. Ama fakat ben dedim tek başıma bu işe karar veremem. Bununla birlikte yönetim kurulum ve belediye başkan yardımcımız Hakan İşcan'ı çağırdım toplantıya. Onlar da geldiler ve hepsi aynı cümleleri hocalar kendileri onlara yine aynı şekilde anlattılar. Yardımcı hocayı görseniz ben biletimi aldım, İzmir'e gidiyorum. Ben artık yapamam, bu oyuncuları görmek istemiyorum. Böyle cümleler duyunca dedim oyunun, takımın dedim moralimin motivasyonu zaten ben de oyunculara kızmaya başladım ister istemez mantıkla baktığımda. Allah Allah dedim hocalar, o, hocalar bu, hocalara bu kadar yapılmaz diye. Neyse öyle oldu. Konuşmalardan sonra biz de doğru yolun ayrılmalarından yana olduğunu düşündük ve hocamızla vedalaştık. Hatta dedi işte belediye başkanımız toplantıda kendisine şey söyledi. Eğer ki dedi bizden daha iyi bir teklif aldıysanız, daha iyi bir para veren bir takım varsa buyurun gidin hocam. Eğer öyle bir şey yoksa biz sizden mutluyuz, memnunuz, devam edelim gibi cümleler konuştu. Olur mu dedi başkanım dedi, kesinlikle dedi böyle bir şey yok. Biz dedi Edirne'den, Edirnespor'dan çok mutluyuz. Fakat işte bu oyuncularla olan diyaloglarından dolayı biz ayrılıyoruz gibi cümleler kullandılar. Peki o zaman dedik, hayırlısı olsun dedik. Yolcu ettik hocalarımızı. Arkasından daha gecesi zaten uçak biletleri İzmir'e değil Ordu'yaymış. Ee, geçen hafta da biliyorsunuz ki Ordu'da altı birlik bir galibiyetle ayrıldık. Oradaki maçta daha sonradan geliyor cümleler. Evveliyatında konuşsalar da o gün zaten sportif direktörüyle görüşerek zaten gerekli anlaşmaları yapmış arkadaşlar. Yani benim düşünceme göre bu olay hiçbir şekilde etik ve doğru bir karar değil. Bana gelip de doğru ve dürüst bir şekilde eğer ki söyleseydi, başkanım ben burada mutsuzum, oyuncularla sorunum var, sizinle sorunum var, yapamıyorum. Ne, ne istiyorsa söylesin. Bana güzel bir teklif geldi. Ordu olur, Diyarbakır olur, Malatya olur, neresi olursa olsun. İyi bir teklif geldi, güzel bir para veriyorlar. Benim önümü aç dese, beni bilen biliyor zaten. Ben bu zamana kadar herkese de bu şekilde gelenlere zaten gerekli şeyi verdim. Gidebilirdi, yolu açık olurdu. Biz adamla helalleşerek gidiyor, gönderiyoruz. Arkasından yapılan ertesi günde daha sabahında idmana çıkıyorsun. Benim de ki benim en çok sevdiğim hocalardan biriydi yani Edirnespor'da bu arkadaş. Ve her zaman da söylüyordum. Hocam yani de ilk yarının başında bile hocayı istemeyen grup vardı. Ama geçen dönemden hoca başarılı olduğu için en doğrusunun Bu hocayla devam etmek olduğu gerek olduğuydu. Biz de bu hocayla devam etmek istedik. Ama arkasından böyle bir hamle olduğunda ben dün de bir canlı yayına katıldım. Orada bile söyledim. EDİRNESPOR tarihindeki teknik direktörlük kariyerlerinde benim için en son seviyede olan bir kişiyi, en üstlerde olan biriydi. En sona düşen bir kişi olmuştur. Buradan kendisini yani tüm spor camiası olarak kınıyorum yani. Böyle bir yani antrenörlükte böyle bir şey yok. Gel dürüstçe gel anlat. Sıkıntını söyle. Ayrılmak istediğini söyle. Teklifin düzgün bir teklif olduğunu söyle. Adama öyle bir anlatıyor ki ben valla yani insani olarak üzüldüm zaten, yol verdim. Tamam hocam dedim, git dedim, kafanı dinle. Hatta çok üsteledik. Hocam iki hafta var. Yani ligin bitmesine iki hafta kaldı burada. İki hafta sonra devreyi bitiriyoruz. İki hafta sabret. Yok ben oyuncuları görmek istemiyorum artık. Ya çıkma, antrenmana çıkma. Arkada dur, yardımcılar çalıştırsın. Hayır olmaz, kesinlikle duramam. Yardımcı hoca oradan ben bak gidiyorum hocam sakın şey yapma. Ya konuşmaları görseniz dersiniz ki hocam hayırlısı aman gidin evde dinlenin dersiniz. Böyle bir sonuçla karşılaştık ve bununla ilgili açıklama yapmak istedim sizlere. Bunun haricinde şimdi teknik direktörlükle alakalı sorularınız olacaktır. Şu an komitemiz zaten çalışıyor. Soranlar oluyor işte Arda Hoca mı, başka hocalar mı? Arda Denizler'in ismi de geçiyor. O da zaten listemizde var ama şu an üç dört adayımız var. üç dört adaydan biri olacak. Burada en önemlisi yardımcıları bizim Edirne'den olacak. Bunu kabul eden bir hocamız olacak zaten. Şu an zaten takımımızı Aydın Tabak hocamız, Hakan Yalçındağ hocamız ve altyapı hocamız Hasan hocamız çalıştırıyor. Ve Fethiye maçına da bunlar çıkacaklar. Fethiye maçından sonra da bittikten sonra büyük ihtimal hafta içinde hoca işine karar vermiş olacağız ve hocamızı hep beraber sizlere tanıtacağız. Hoca ile ilgili bunu söylemek isteyeyim. Yani burada şimdi üç dört gündür benim bir firmayla görüşmelerim sürmekte. Sponsorluk anlaşmamız var. Yani bu da nasıl sponsorluk? Bizim EDİRNESPOR ismimizin önüne isim almak isteyen bir firma var. Teklifini yaptılar. Mantıklı bir teklifti. EDİRNESPOR için de mantıklı bir şey. Bizler olalım olmayalım. İlerisi için de mantıklı bir şey bu yatırımcının yapmış olduğu. Bununla ilgili hafta sonu arkadaşlar gelecekler. Bize bir yapacakları, yap, yap, yapacaklarını anlatacaklar. Ee, ödemeleri konuşacağız. Sponsorluk bedellerini falan konuşacağız. Zaten bunları da biliyorsunuz. Biz gayet şeffafız. Neyse hepsini sizlere basınımıza da anlatacağız. Ee, büyük ihtimal önümüzdeki hafta içi bununla ilgili bir açıklama yaparız. Ee, başka Takımımız şu an beşinci sırada diye söylemiştim zaten. Oyuncularla ilgili sosyal medyalarda gördüğüm bir de ayrıca işte T F F'ye verdi. Bütün oyuncular paralarını alamıyorlar gibi bir söylentiler var. Bununla ilgili de şimdi zaten Levent arkadaşımız da bizim mali işlerden sorumlu başkan yardımcımız. Hem hocalarla ilgili hem de oyuncularla ilgili her şeyimiz burada. Kendisi size anlatacak. Onu da dinleyelim. Daha sonra sizlerin soruları varsa onları da sizlerden alıp cevaplayabiliriz.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz öncelikle. Savaş Başkanım dediği gibi e, mali işlerden sorumlu başkan yardımcılığı görevini yürütüyorum Edirnespor'da. Şimdi tabii işler iyi gitse de kötü gitse de kulüplerde hep mali işler ön planda oluyor. Ama öncelikle şunu söylemek gerekir. Üçüncü lig düzeyinde, yani profesyonel kulüpler arasında bakıldığında benim yaptığım araştırmalarda geçmişten gelen borcu olmayan tek kulüp şu an Edirnespor. Geçen sezon dahil hiçbir e, futbolcu, teknik direktör ya da daha önceden e, vergi dairesi ve S G K dahil olmak üzere hiçbir kurum ve kuruluşa borcu bulunmamakta Edirnespor'un. E, böyle bir yapı içerisinde biz her zaman yerine getirebileceğimiz ölçülerde bütçe koyuyoruz. Bu seneki bütçemizde yaklaşık altı milyon lira civarındaydı. Bugüne kadar da bütçemizin yaklaşık yarısını harcamış durumdayız. Şimdi son günlerde işte, e, gerek sosyal medyada gerekse bizim kulağımıza gelen, e, bazı duyumlar, e, futbolcu kardeşlerimizin alacaklarının zamanında tahsil edemediği ile ilgili. Ben size net, e, bilgiler vereyim bugün. Futbolcular sezon başında maç başı ve peşinat olarak anlaşma imzalarlar spor kulüpleriyle ve, e, bakıldığında şu anda, e, maç başı ödemelerini kulüpler genelde ilk yarının sonunda ilk yarıyı, ikinci yarının sonuna doğru da ikinci yarıyı yaparlar. Fakat peşinat ödemeleri belli bir takvim dahilinde yapılır ve genelde de ilk yarının sonuna kadar tüm peşinatlar ödenir. Edirnespor Kulübü anlaşmış olduğu futbolcuların tamamının bütçesinin yaklaşık üçte ikisini bugüne kadar ödemiş durumda ve geri kalan üçte birlik kısımda Aralık ayı içerisinde ödenecek. Biliyorsunuz, e, üçüncü, T F F üçüncü Lig'de ilk yarı Aralık ayı içerisinde sona ermekte. Dolayısıyla E, ilk yarı bittiğinde hiçbir futbolcunun peşinat alacağı kalmayacak. Tabii peşinat ve maç başının başında bizim kulübümüzde görevli olan maaşlı personellerimiz e, bulunmakta. Bugüne kadar hiçbir personelin maaş alacağı bulunmamakta. Yine giden teknik direktörümüz ve beraberinde e, çalıştığı teknik ekibi de maaşla çalışan bir ekipti ve bugüne kadar hiçbir alacakları yoktu. Orada belki şu söylenebilir, peşinat anlamında nasıldı diye. E, teknik heyetler peşinatın yarısını ilk yarı sonuna kadar, geri kalan yarısını da lig bitene kadar alırlar. Bizim ayrı, e, ayrıldığımız teknik ekibimizde peşinat alacağının yüzde ellisini alarak buradan ayrıldılar. Dolayısıyla herhangi bir e, onlara karşı mali yükümlülüğümüz de bulunmamakta. Genel anlamda bütçemiz dahilinde ilerliyoruz. E, bundan da mutluyuz. Yani bu bütçe içerisinde e, ligde bu sıralarda olmak gerçekten güzel. Ama ben sizlerle e, üzüldüğüm bir konuyu e, paylaşmak istiyorum. Biraz, ben doğma büyüme Edirneliyim. E, senelerce futbol oynadım. E, fakat çok üzüldüğüm ve çok sitemde bulunduğum bir şey var Edirne halkına, bir Edirneli olarak. Biz on lira açık tribün, yirmi lira kapalı tribün maçlarımızı oynuyoruz. Ve Edirnespor bir şehir kulübü, bir ilçe kulübü değil, bir fabrika kulübü değil. Bugün baktığınız zaman bizim iç saha maçlarında inanın biz güvenlik şirketine verdiğimiz ücretleri dahi karşılayamıyoruz. Ama sosyal medyada olsun, farklı bulunduğumuz ortamlarda olsun, o on lirayı vermeyip maça gelmeyen arkadaşlar çok acımasızca eleştirilerde bulunuyorlar. Bakın ben Edirne halkından beş kuruş destek istemiyorum. Sadece gelin takımınıza sahip çıkın, takım, takımınızı destekleyin. on lirayı veremeyen varsa da ben buradan hepinize söz veriyorum. Gelsin bana, ben on lirayı verecek durumum yok. Ama ben maçı seyretmek istiyorum. Ben cebimden vereceğim, kulüpten vermeyeceğim. Ben cebimden o on lirayı karşılarım. Kaç kişi olursa hiç fark etmez. Yeter ki gelsin orada takımına destek olsun. Ama destek olmadıkları gibi olumsuz eleştirileriyle köstek olan insanlara da yani kusura bakmasınlar. O zaman çok biliyorlarsa ya da bizim cebimizden ne harcadıklarını biliyorlarsa gelsinler, biz onlara bu işi devredelim.
Daha iyi yapabiliyorlarsa ona yapsa. Çünkü şöyle bir e, yanlış var Edirne'de. EDİRNESPOR belediye takımı deniyor. Bakın EDİRNESPOR belediyenin takımı değil. Sadece Sayın Başkanımız Recep Gürkan bize ciddi fedakarlıklar sonucu bir takım maddi ve manevi desteklerde bulunuyor. EDİRNESPOR, Edirne'nin bir kurumsal yapısıdır. EDİRNESPOR Edirne'nindir. Bugün biz oluruz, yarın başkası olur. Önemli olan Edirnespor'a sahip çıkmaktır. Benim tek istediğim bir seyirci olarak gelin kulübünüze sahip çıkın. Az önce dediğim gibi bir kuruş dahi maddi destek de beklentimiz yok. Biz bir şekilde bu maddi olanakları sponsorlarımız sayesinde, kendi yönetim kurulumuzdan e, fedakarlıklarla bunu bir şekilde zaten yerine getiriyoruz. Bakın biz yirmi sene önce Edirnespor'a borç takıp bugün rahmete kavuşan insanların borçlarını bile ödedik. Ama kalkıp da ağzımızı bir kere bile açmadık. Ama onların varisleri hakları olmayan paraları bile bizde istiyorlar. Biz onları da ödüyoruz. Hiç problem yok. Bunlar bugüne kadar hiç konuşulmadı. Ama ben şimdi yeri geldi.
Ödedik de.
Ben çok basında bilinen e, biri değilim. Bir e, Edirne'de bir şirketin yöneticiliğini yapıyorum. Ama bu fırsat gelmişken ben bunları söylemek istiyorum. Çünkü insanlar hiçbir şey bilmiyorlar. Bilmeden konuşmak en kötü şey. İnsanlar bir şeyleri bilsinler. Merak ettiklerinde gelip bize sorsunlar. İnanın biz beş dakikada ben sizin sorduğunuz bütün mali konularda beş dakika içerisinde her türlü e, cevabı verecek donanıma sahibim. Teşekkür ederim bugün geldiğiniz için, bizi dinlediğiniz için. Başka söyleyecek bir şeyim yok.
Evet, sorularınız varsa alabiliriz.
Sayın Başkan, e, gerçekten geçtiğimiz hafta e, belki de son yılların en güzel skorunu aldı EDİRNESPOR.
Evet.
Ve e, bu haftada e, sahanızda lideri Fethiyespor'u konuk edeceksiniz. Bu maç öncesi hocanın bu şekilde bir tavır göstermesi e, çok manidar. Acaba hoca e, daha önceki haftalarda bir görüşmesi var mıydı? Bunu hiç mi hissetmediniz?
Ya bu olayı bir ay önce falan bana söylemişlerdi ama ben fazla inanmamıştım. Çünkü bizim yöneticimiz aynı zamanda Adem Bey de biliyorsunuz. Onların da ikili diyalogları var. Hocamla da biz hemen hemen her gün görüştüğümüz için hiç böyle bize o tarz bir, ne, bir şeyle gelmedi zaten kendisi. Ama bana başka bir yerlerden böyle bir görüşme var. Ben inanmamıştım bile. Karşıyaka maçında işte dediğim gibi affını istedi. Ama Karşıyaka maçında konuşmamızdan sonra biz hatta bir yöneticimizin dükkanında oturduk. Orada oturduğumuzda konuşmalarımızda işte devre arasında neler yapabiliriz? Kim gider, kim kalır, kimleri transfer ederiz? Bunun planlamasını yaptık. Ama bir hafta geçmedi. İşte Ordu maçında böyle bir cevap verdi kendisi.
Ya burada biliyorsunuz EDİRNESPOR Kulübü her zaman baki. Bizler de gideriz. Hocalar da gider ama EDİRNESPOR hep kalıcıdır. O yüzden fazla da tabii ki bu işi büyütmemek lazım ama yapılanın ben yanlış olduğunu anlatmak için sizlere bunu şey yaptım. Yoksa hiç kimse Edirnespor'dan büyük değildir. Cahit gitti. İşte yerine Ahmet, Mehmet biri elbette gelecektir ve ondan daha da belki başarılı olacaktır. Bunları geçen senelerde de zaten yaşadık.
Son olarak e, bu hafta Fethiye maçı olduğunu söyledik. Lider geliyor.
Evet.
Kadronun şu anki durumu nedir? Çünkü geçtiğimiz hafta e, yedi eksikle çıktığını biliyoruz. E, genç takviyeler oldu.
Ya evet, ge- geçen geçen yani Ordu maçında yedeklerimizin hepsi gençti zaten. Dört tane kardeşimiz Edirne'liydi. Hatta Edirne'li bir evladımız gol bile attı. Altıncı golü atan çocuk Efe kardeşimiz. Ya tabii ki aslında gönül bunların oynamasını istemesinden yana ama bunların oynaması için belli bir zaman lazım. Ben her zaman söylüyorum. iki üç yıl bu çocukların A takımla, abileriyle beraber antrenman yapmaları gerekiyor. E nitekim de şu an zaten öyle bir şeyler var. Yani idmanlarındalar. Hepsi kadroya da giriyorlar. İşte mesela çocuklar galibiyetten sonra prim alıyorlar mesela. Bizim bu arada o prim, prim borcumuz bile yok. Sadece Ordu maçı primini şimdi hak ettiler. Orada bile o genç kardeşlerimizin cebine harçlıkları girecek yani. E, Fethiye maçı için eksiklerimiz Uğur Erk kardeşimiz sakatlığı devam ediyor. Şimdi cezalı olarak Gökay Eser sarı kart cezalısı durumuna düştü. Bu hafta o da yok. Ee, Engin Berk Nebioğlu olan kardeşimiz kırmızı kart cezalısı zaten. O da yok. Onun haricindeki diğer oyuncularımızın hepsi mevcut. Yani bu sefer yedeklerde mesela iki tane abilerden iki kişi ilave olacak gibi, yani on üç kişilik bir kadromuz var. Altına da genç kardeşlerimizi koyacağız. E tabii ki takım mücadele edecek sonuçta, eksikler de olsa onun yerinde başka bir kardeşi ya da abisi oynuyor. Onlar da emin olun ki onlar kadar mücadele edeceklerine inancım tam. Ve Fethiye maçının da ben güzel geçeceğine inanıyorum. Var mı başka?
Sayın Başkan, peki ya takımda şu anda futbolcularda bir sorun var mı? Futbolcular bu duruma nasıl bakıyor?
Yo, dün idman vardı. Bizim meclis olduğu için ben katılamadım ama yönetici arkadaşlarımız çıktılar. E, ekibi de tanıttılar kendilerine, yardımcı hocalarımızı. Zaten devam eden hocalar da yani bunlarla devam edeceğimizi söylediler şimdilik. Antrenmanı sordum sonra gayet neşeliymişler. Yani sonuçta tabii ki belki üzülen vardır işlerinde ama sevinen de çok kişi varmış yani. Evet, başka? Teşekkürler.
Tarzınızı Klasik Gold kuyumculuk ile bütünleştirin. Klasik Gold Edirne Londra Camping tesislerinde yirmi dört saat hizmetinizde. Klasik Gold, Türkiye'ye girişte uğrayabileceğiniz ilk adresiniz. Adres Kapıkule yolu üzeri Londra Camping tesisleri. Telefon sıfır beş yüz kırk üç dört yüz on sekiz on sekiz seksen dört.